Carhartt mask, sesh on the bag, smile on my face when the deal go bad. It's almost like you're putting on.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, önceki videomda tanıttığım gibi e, video çekim programından bahsedeceğim. Öncelikle videomuza hiç uzatmadan direkt geçiyorum. Arkadaşlar sol alt köşede sahneler kısmından ekleye tıkladığınız anda sahne iki gelir. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu sizin video çekebilmeniz için en önemli şeylerden bir tanesi. Buna da tamam dedikten sonra mesela şuradan e, tamam dedikten sonra bunun gibi sahneler gelir. Buraya da oyun yakalamak istiyorsanız, görüntü yakalamak istiyorsanız sağ tıklıyorsunuz. Şimdi ee, şuradan da hay. Ekran yakalamak istiyorsunuz arkadaşlar. Benim gibi böyle programlar falan tanıtmak için çekmeniz gereken, yapmanız gereken ekran yakalamadır arkadaşlar. Programlar falan bahsetmek istediğiniz zaman videolarınızda ekran yakalama şu anda yaptığım için arkadaşlar ben bunu hiç dokunmayın. Çünkü e, videomu direkt kapatabilir. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar, şimdi ben şurada söyleyeyim de anlatmayı unuttum. Ee, ekran yakalamaya geldiğiniz anda arkadaşlar buna bir kez sol tık yapıp ardından kaydı başlat dersiniz. Ben buradan kaydı başlat gözükmüyor çünkü kayıtta olduğu için gözükmüyor. Şimdi ikinci olarak videomuzu oyun çekmek istiyoruz değil mi arkadaşlar? Sağ tıklayıp yine oyun yakalamaya getiriyorsunuz buradan. Neredeydi oyun yakalama? Evet. Oyun yakalama. Tamam. Oyun yakalama iki. Şimdi arkadaşlar mod kısmından buradan belirli bir pencere yakalamayı seçiyorsunuz. Buradan da e, pencere kısmından da e, arka tarafınızda oyunun açık olması gerekiyor arkadaşlar. Oyun açık olmazsa burada hiçbir oyun gözükmez. Oyununuzu açtınız ya, buradan seçiyorsunuz oyununuzu. Ondan sonra tamam diyorsunuz ve oyununuz arka tarafa gelir. Hani gözükmüyorsa siyah olarak gözüküyorsa hala siyah olarak gözüküyor video çekecekler için. Oyununuza dokunun, sol tık yapıp giriyorsunuz ve sonra tekrar alta atıyorsunuz. Bu sefer gözükeceğinden eminim. Neyse, bende zaten oyun yakalama var. Şunu da kaldırayım. Karmaşıklık olmasın. Şimdi bunlar arkadaşlar masaüstü ses. E, masaüstünüzde arka tarafta sesi gelmesini istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Şu anda ben arka tarafta müzik açsam duyamazsınız bunu. Bakın şimdi iyi izleyin. Şuradan da müzik açıktı zaten. Başlattım. Bunun sesini duyamazsınız ama ben duyarım. Bir de bunun sesini açalım, bir de deneyelim. Full açalım bunu. İşte bunun gibi yapabilirsiniz. Ben bunu kapattım çünkü telif yiyebilirim arkadaşlar. Ee, ama sizlere en büyük tavsiyem şu. Bunu orta ayar alın arkadaşlar. Hatta size şöyle yapın. Buradan ayarlayın arkadaşlar.
Hatta şöyle yapmam daha mantıklı ya. Bakın mesela bu ayara getirdiniz ya arkadaşlar. Oyundaki videolarınız, videolarınızda oyun videonun sesi, pardon yanlış söyledim. Oyununuzun sesi az gelir videoya. Bu sayede Counter mı oynuyorsunuz mesela, C S G O mu oynuyorsunuz? Oyununuzun sesini full açın. Ama arka tarafta videonuzda az duyulur sesi. Ve bu arada rahat rahat ses kasabilir ve oyununuzu oynayabilirsiniz. Merak etmeyin, arka taraftaki arka tarafa ses az gelir oyunun sesi. Bu da sizin mikrofonunuzun sesi arkadaşlar. Mikrofonun algılama sesi. İşte bunu da e, kıstığınız zaman arkadaşlar benim sesimi duyamazsınız. Mesela göstereyim. Şu anda az duyuyorsunuz belki. Evet, bunun gibi işte arkadaşlar. Bu da sizin sesinizi açıp kapatmaya yarar. Bunu kapatmanızı tavsiye etmem. Kapatırsanız bunu e, videoda arka tarafta sesiniz gitmez. Buna da dikkat edin. Bu sağ taraflarda arkadaşlar yayını başlat, kaydı durdur, başlat. Stüdyo modu nedir bilmiyorum. Tavsiye etmem onun ne olduğunu, hiç karışmayın. Şimdi dosyalardan ayarlara geçiyoruz arkadaşlar. Geneli falan boş verin arkadaşlar. Bunlarla hiçbir alakamız yok. Yayın modu. Bu yayın anahtarı arkadaşlar sizin YouTube'da canlı yayın yapmanızı yarar. Buradan da hangi e, siteyle canlı yayın yapacaksınız onu buradan seçiyorsunuz. YouTube'da seçeceğiniz için YouTube'u seçebilirsiniz. Twitch'de mi istiyorsunuz? Twitch'i seçebilirsiniz. Buradan YouTube'u seçelim. Burada arkadaşlar yayın anahtarı olur. Bunu ben kaldırdım. E, çünkü benim hakkımda video falan çekmesinler, canlı yayın yapmasınlar diye beni banlatabilirler hatta. Bunu size kimse göstermeyin. Bu yayın anahtarını kopyaladıktan sonra arkadaşlar YouTube'a geliyorsunuz ve oradan canlı yayını aç dedikten sonra sizden bir kod ister. O buradaki görünen kodu orada YouTube'a yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunlara hiç ellemeyin arkadaşlar. Kaldığı gibi Premium YouTube İngiliz server olarak kalsın. Çıkış en önemli kısım arkadaşlar. Buralar e, hiç ellemeyin. Buralar kalsın böyle. Kayıt en önemli kısım. Kayıt kısmına başlatır arkadaşlar size. Bu kayıt kısmı arkadaşlar şuradan e, nasıl diyeyim. Türü standart yapın arkadaşlar. Kayıt yolunu seçebilirsiniz. Nereye videonuzu kaydedeceğini. Mesela ben iki videolarıma kaydedeceğim. Şu anda çektiğim videoya. Ondan sonra kayıt biçimi M P dört olsun arkadaşlar. Buna sakın ha hiç karışmayın. Çünkü e, videonuzu M P üç yaparsanız videonuzu görüntülemez. Sadece ses olarak kaydeder arkadaşlar. Yani mesela rap mi yapıyorsunuz, şarkı mı söylüyorsunuz? Bunu M P üç olarak ayarlayabilirsiniz. Sonra kodlayıcıyı falan hiç ellemeyin arkadaşlar. Burada da kayıt modunu anlatacaklarım bu kadar. Sese geçelim. Ses, bunlar hiç ellemeyin arkadaşlar bence de. Ee, çünkü sesiniz yine az gelebilir ayarlarsanız. Zaten sınırda. Bunu da bilmiyorum.
Bunu da hiç ellemeyin arkadaşlar. Videoya geçelim. Bu arkadaşlar sizin e, görüntü kaliteniz, videonuzda kalitenizin e, a, yani kaliteli video çekmek için yarar arkadaşlar bunlar. Ben de temel tuval çözünürlüğü şöyle, şöyle arkadaşlar. Sizler de yapın, çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde indirebilir hatta videolarınızı. Burada bende gözüken, sizlerde gözüküyor mu bilmiyorum ama bende gözüken bin dokuz yüz yirmi x bin seksen en boy oranı arkadaşlar, altmış dokuz ve dokuz. Sonra çıkış boyutlandırılma arkadaşlar çözünürlüğü bin iki yüz seksen x yedi yüz yirmi arkadaşlar. Sonra hele ki arkadaşlar en önemli kısımlardan bir tanesi ortak F P S değeri. Bunu otuz olsun arkadaşlar. Sakın ha diğerlerini hiç ellemeyin. Video kalitenizi bozabilir ve hatta videonuzu, e, kasmasını sağlayabilir. Sizlere en büyük tavsiyem otuzdur arkadaşlar. Videonuzu normal derecede, e, o F P S yapar. Onu tavsiye ederim sizlere. Kısa yol tuşları arkadaşlar, canlı yayını başlatmak için, e, bir kısa yol seçebilirsiniz arkadaşlar. O kodu yapıştırdıktan sonra. Sonra kaydı durdurmak için de bir tuş, e, kısa yol tuşu ayarlayabilirsiniz. Ben de mesela kaydı şu anda başlattım arkadaşlar. F ona basıp videomu başlatabilirim. F on bire basıp kaydımı durdurabilirim. Onun dışındakileri hiç bilmiyorum. Sonra, e, gelişmişleri falan hiç ellemeyin. İşte ayar kısmından anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakalım, buna da iptal diyelim, ne olur ne olmaz, videomu falan durdurma riski olabilir. Şimdi anlatacaklarım bu kadar mı bakalım, daha neler gösterebilirim sizlere. Şunu gösterdim size, bakayım. Abi de arkadaşlar resim ve slide yapım gösterisi var, burada da seçenekler var. Onları da bilmiyorum, hiç daha önce yapmadım. O yüzden onları şu anda hiç tanıtamayacağım. Zaten, e, sizler de bu videoya video çekme nasıl yapılır onun için geldiğinizden adım gibi eminim. O yüzden benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her şeyi sizin için arkadaşlar. Ben sizler için uğraşıyorum. Sizler de bilgilenin, sizler de video çekin diye uğraşıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler, sağlıklı günler.